Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Şu an yeni dizimiz Kaçış Planı'nın montaj kurgusunu yapmak üzereyiz. Bilgisayar burada. Görüntüleri ekledim. Şu an 8. dakikasını montajlıyorum ve bir kurgu yapmak aklıma geldi birden. Pardon, birden videoyu kaydetmek geldi. Şu an ben montaj yaparken siz de izlemenizi istiyorum. Çok mutlu olurum doğrusu. Şimdi 8. dakikadan başlıyorum. Müzik montajı yapıyorum şu an. Umarım beğenirsiniz.
Önce
Harcamadan beni sen kurtaracaksın.
ben halledeceğim. Önce kaçış planını hazırlamam lazım. Bu işi ben... Tamam. Görüşürüz.
Sonunda geldim be.
Sesini kısıyoruz. Görüntüde ses yüksek, pardon, müzik yüksek olduğu için konuşmalar anlaşılmıyor.
Oh, sonunda geldim be mektebi. Sana bir şey olacak diye korktum. Kocam gelmişti. De dışarıda kızım var bu mektepte. Kızın nerede peki? Bana hiç anlatmadı.
Şu an konuşmaya uygun bir müzik ekliyoruz. Şu an Zinet karakteri hayatını anlatıyor. Yani neden hapishaneye girdiğini. Bu sahnede de ona uygun bir müzik ekleyeceğiz.
Benim suçum kocamı öldürmek. Her gece dayak yiyordu. Her gece bana
Bu arada şu an 3. bölümden bir kare. Normalde hepsini izletmemem gerekiyor fakat sadece bir kısmını kaydediyorum.
dayak atıyor. Kızım için sesimi çıkarmadım. Hep sustum.
Ara ara yerlerde durduracağım.
Ama bir gece, bir gece anladım. Sonra kaynanam kızımı beni görmeye yaşıma
Bu Meltem burada ölecek.
Bana bak.
Başkan.
Ve koştururken avluda ona şu sözleri söylet.
Şu an görüntüyü durduruyoruz. Şu an yüzüm tam görünmüyor sanırım. Şu an görüntüyü durduruyoruz. Birazdan tekrar devam edeceğim ben. O zaman tekrar görüntüye başlayacağım.
İş çıktı sana.
Kayda devam.
Yine mi? Tamam, geliyorum. Neden getirdin beni buraya Muavi?
Katillere yapıldı. Şimdi burada koşacaksın, koşarken.
Ses yüksek çıkıyor, o yüzden kısmam lazım.
Şimdi burada koşacak için diyeceksin.
Bunu hakkını
Katillere bakılacak. Hayatta kalmasını istiyorsan.
İstediğim saniyedeki o müzik, çalan müzik maalesef erken çaldı. O yüzden biraz ileri alıyorum. Şöyle, evet.
Kızına hep
da
için diyeceksin.
buradan asla kurtulamayacağım.
Bu kadar yeter görüntü olarak. Bir de son sahneyi gösterirken ekleyeceğim. O zaman artık görüşürüz. Olay gününü bu arada çektim. Evet, şöyle. Hoşçakalın. Birazdan tekrar kayda devam edeceğiz. Şu an dizinin özel bir sahnesine geldik. O sahnede özel müzik çalıyor. Onu göstermek istedim belli bir kısmını. Eskileri hatırlatan bir sahne oldu.
Şu garip halimden bilen işveli nazlı. Yüzünüm ey ceylan gör. Kimse bilmiyor. Hiçbir sesi.
Ve çöp kutusuna bak. Dibine bak adamın. Orada, orada bir şey göreceksin.
Hayır, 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 buradan kaçıracağım seni. Şimdi sus Meltem.
Kusura bakmayın.
Evet, bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir kurgu nasıl yapılır videomu. Herkes yapabilir bunu. Ben kimse yapamaz hepsi demiyorum. Sadece göstermek istedim. Şöyle. Teşekkürler.